Bu kız ortalığı karıştırmış yine. Çok fazla renk var.
Karışıklık mı? Bekle. Sadece bekle sen. Ne dedin? Ne? Yaptığım güzel rangoliyi mahvettin işte. Üstüne üstlük buna karışıklık diyorsun. Ne kadar emek verdiğimi biliyor musun sen bunları?
Rangoli mi?
Evet, rangoli.
Nerede?
Orada işte.
Bu rangoli değil, bir çocuk yapmış gibi görünüyor. Rangoliymiş.
Rangoli yapmakta ne kadar iyi olduğumu bilmiyorsun. Hı? Bilseydim bunları söylemezdim, biliyorum. Ben ve Çutki ne zaman rangoli yapsak bütün mahalle bizim yaptığımıza inanırdı. Ama sen inanmak istemiyorsun işte. Neden inanmıyorsun ki? Bütün insanlar rangolimizi görmek için kuyruğa girerdi. Hatta kız okulu her yıl bir rangoli yarışması düzenlerdi. Biz de o yarışmayı kazanırdık. Ama sen bizim yaptığımıza inanmıyorsun. Hatta yaptığım şeyi de mahvettin. Ben nasıl yapacağım şimdi bunları tekrardan? Her şeyi mahvettin.
Akşat, sen ne yaptın? Zavallı kızın rangolisini mahvettin.
Evet. Evet.
Şimdi burada kal ve ona yardım et. Başka bir rangoli yapın.
Bir sürü işim var anne.
Aa, yaparsın.
Yapamam.
Sadece senin mi yapacak işin var bu dünyada? Bana cevap verme. Burada otur ve ona yardım et.
<laughs>
Güzel.
Ama...
Sessiz ol. Rangoliniz çok güzel olacak. Eğer Akşat seni rahatsız ederse bana hemen haber ver. Tamam mı?
Tamam. <laughs>
Gitti. Rol mü yapıyordun sen?
Evet. Bak, bir tartışmayı kaybedecekmiş gibi hissettiğim zaman genelde ben de ağlıyormuş gibi yapıyorum. Gördün mü? Seni buraya oturttum ve rangoli yaptırdım. Yani yaptırdım derken yardım etmeni sağladım o kadar.
Sen var ya.
Anne?
Yapıyorum işte. Söylenmeyi bırak.
Tamam. Sen yapmak zorundasın. Önce ben yapmıştım sonuçta.
İşte oldu. Rangolin hazır.
Tabii ya. Bunun olacağı belliydi. Her neyse, yapamayacağım hiçbir şey yok benim. Bence gayet iyi oldu. Hem sana rangoli yapmayı öğretmiş oldum. Bu doğru değil mi? Öğrendin.
Evet, kabul ediyorum. Rangoli'yi sen yaptın, ben değil.
Evet.
Evet, haklısın. Guddan her şeyi yapabilir.
Her şeyi.
Güzel, çok güzel.
Harika. Burada kendini kanıtladın. Bütün havai fişekleri patlatacak mısın?
Biliyor musun anneciğim? Eskiden evde bunlardan daha çok havai fişek ateşlerdim. Ama ben olgunlaştım. Fişeklerin bizim için zararlı olduğunu öğrendim. Hayvanlara zarar veriyorlar. Bu yüzden izin verilen miktarda ateşleyeceğiz, olur mu? <laughs> Hadi.
Ah, baban arıyor. Merhaba Bay Gupta. Nasılsınız?
Hepimiz çok iyiyiz hanımefendi.
Diwali bayramınız kutlu olsun.
Sizin de kutlu olsun.
Guddan sayesinde bayramımız çok güzel geçti. Hadi al, babanla konuş. Birazdan döneceğim.
Alo. İyi bayramlar babacığım.
Ha, iyi bayramlar kızım.
Bu hepinizden ayrı olduğum ilk bayramım baba. Yalnız hissediyorum ve hepinizi çok özledim.
Guddan, bütün gün seni çok özledim kızım. Seni aradım ama sana ulaşamadım. Bu yüzden Akşat'la konuştum. Bana senin bazı işlerin olabileceğini söyledi.
Güzel. Akşat aklını kullanıp babama hiçbir şey söylememiş.
Söylesene kızım, bu kadar hediye göndermeye ne gerek vardı?
Hediye mi?
Evet, hediyeler. Par bayram için pek çok hediye getirdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.